Yalın fizibilite nedir? Kurumsal inovasyonda her zaman bir çekişme var. Bir tarafta girişimci bir çalışan, bir fikir bulmuş, hemen onu hayata geçirmek istiyor. Sağ solda kaynakları topluyor, birimleri rahatsız ediyor ve bir anda bu fikri canlı görmek istiyor. Ama her zaman tak bir tane duvara çarpıyor. O duvar nedir? Yönetim diyor ki bir finansal fizibilite görelim. Çalışan daha fikir aşamasında nasıl üç yıllık, beş yıllık bir fizibilite yapabilir? Tam bu durum için böyle bir metodoloji ortaya koyduk. Yalın fizibilitesi aslında kurum içi girişimcilerin yeni iş fikirleri geliştirmek için bir yol haritası. Aynı zamanda şirket yönetimi için bu fikirleri değerlendirilmek için bir fizibilite çerçevesi. Çünkü bir tarafta çalışan da haklı. Bir fikir var, hızlı ilerlemek istiyor. Hızlıca bu pazara girmek istiyor. Ama yönetim de haklı. Çünkü bir yatırım yapacaksa gerçekten para kazanacak, kar getirecek bir fikir üzerine yatırım yapmak ister. Bu ikisini bir araya getirip bir yalın fizibilite çerçeve-, çerçevesini çizdik. Bu fizibilite çalışmasında aslında altı adımdan oluşuyor. Bir, pazar fizibilitesi. Pazar fırsatları nedir? Onu hızlıca değerlendirmek ve bir seçim yapmak. İki, müşteri fizibilitesi. Birebir bu müşterileri tanımak, onlar bir empati kurmak ve onların ihtiyaçları tanımlamak. Üç, çözüm fizibilitesi. Bizim kafamızdaki çözümün bir değeri nedir ve pazardaki karşılığını anlamaya çalışacağız. Dört, organizasyon fizibilitesi. Günün sonunda bu fikir kendi başıma yapmıyoruz, bir şirket içinde yapıyoruz. Dolayısıyla o şirkette bir uyum olması gerekiyor. O tam o uyum ne olması gerektiğini tespit edeceğiz. Beş, iş modeli fizibilitesi. Bu çözümü destekleyen farklı farklı iş modeli olabilir. Bu iş fikrinin doğru iş modeli ispatlayacağız. Altı, büyüme fizibilitesi. Bir operasyon modelini oturtup ölçeklenmeye hazır bir iş modeli ortaya koymayacağız. Daha önce bir girişimcilik eğitimi almışsanız da çok tanıdık gelecek bunlar. Çünkü yepyeni bir şey icat etmedik. Burada var olan kavramları bir araya getirip harmanlayıp ve yalın bir şekilde sunmaya çalışıyoruz. Fakat ilk defa bu serüvene katılıyorsanız endişelenme. Tek tek her kavramı açıklayacağız ve adım adım tüm yol haritasını rahat bir şekilde takip edebileceksiniz. Yalın fizibilite dört farklı kavram bir araya getirip harmanlıyor. Biri design thinking. Müşteri birbiriyle konuşarak, tanıyarak, empati kurarak onların ihtiyaçları, acılar ve beklentileri ortaya koyacağız. İki, yalın girişim.
Bir çözüm fikrini hızlıca prototipleme ve geri bildirim alarak onu geliştirmeye devam edeceğiz. Üç, çevik geliştirme. Çevik geliştirme içindeki rutinler ve iterasyonlarla doğru bir çözüm hızlı bir şekilde inşa edeceğiz. Ve dört, feasibility çalışması. Günün sonunda bu Excel'e girmeden bu iş olmuyor. Ve hakikaten bu işi nasıl bir para kazanabilir, ne kadar para kazanabilir, bir önümüzde bir görmek için de hepsi bir Excel spreadsheet'te dökeceğiz. Bunlar hepsi kullanarak hem senin iş fikrini hızlıca bir şekilde geliştirebiliriz, aynı zamanda e, yönetimin beklentilerin, isteklerinde karşılık verebiliriz. Hazır mısınız?